Adem ya ne yapacağız bunlara karşı? Bir fikrin var mı oğlum? Öldürecekler lan bizi.
Oh, ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız? Neyse çok yükselmeyeyim şimdi duyarlar. Alacağız ve bat gün bat gün vuracağız kafalarına.
Adem bu arada bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar çok beğenmiş ve beş bin like atmış. O yüzden yeni bölümünü hemen çekiyoruz.
Evet.
Şimdi Adem bence bunları direkt öldürelim gitsin de adam buraya bakıyor. Bir dakika.
Ne bakıyor dur.
Aa bak başka yere bakıyor, bu da buraya bakıyor. Adem bence bir anda dalalım gitsin ya, ne dersin?
Bismillahirrahmanirrahim. Vuruyorum.
Vur dur.
Allah.
Dal lan, dal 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 dal. Tamam.
Vur vur vur.
Allah bismillah, gelin lan buraya. Oy oy oy, bayağı vuruyorlar Adem.
Tamamdır tamam tamam.
Tamam.
İşlerinden geçtik.
Tamam tamam bittiler de. Oğlum bunların başkanı falan yok mu?
Hemen gidelim şuradan, ses.
Bir dakika.
Silah seslerini duyarlardır büyük ihtimalle.
Bir dakika.
Hadi gidelim. Lan.
Adem lan burada chest var.
Lan. Oha.
Oha.
Ne? Bu sana ne?
Adem dur dur dur. Hangisini sen alacaksın? Lan dilimi ısırdım yanlışlıkla.
Al bunları sen al. <laughs> Ya pompalıyı ben aldım.
Aa. Dilimi ısırdım. Tamam tamam. Pompalıyı sen mi alacaksın? Tamam ben de uzak silahını aldım.
Sniper ben aldım, sniper.
Bu arada kamp ateşi ve çakmak da çıktı lan. Bundan sonra ısınabiliriz.
Sniper ben alayım.
Sniper sen mi al? Ee, ben alacağım. He.
Ya.
Oha bir dakika arkadaşlar, böyle var ya.
Ya.
Adem neredesin? O böyle bir sıktık mı?
A.
İyi can götürüyor mu? Kaç kalp götürdü?
Üç buçuk üç götürdü ya, fazla bir şey değil. Hadi gidelim şu lanet yerden.
Tamam iyi iyi. Adem hadi pompalıyı değişelim, vazgeçtim. Gel. Al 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 al.
Yo, hayır.
La alsana.
Hadi tamam, hadi hadi al al.
Al tamam, sen şeyi seviyorsun, uzak seviyorsun. Neyse hadi Adem binek gidek.
Evet.
Ben süreceğim, ben süreceğim. Çık. Heh, şimdi haydi git. Oğlum burada kutup ayıları ne yapıyor lan? Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika. Burası neresi lan? Oha Adem burada kocaman bir kale var. Hem de deli dehşet çok büyük.
O girişte kim var görmemelisin bence.
Hayır ya. Adem burası büyük ihtimal bu adamların yeri. O yüzden buraya direkt dalam, dalmamız var ya imkansız. Bizi parça pinçik ederler.
Gözleyeceğim dur.
Adem harbi sen bir...
Bunlar kim lan?
Aa, nerede?
O kral. Kral var orada.
Bekle bekle bekle. Adem krallarını öldürme. Bize bir şeyler verebilir belki kralları. Bir dakika neredesin? Neredesin? Bir dakika şöyle ağacın tepesine çıkayım.
Buradayım.
Heh, nerede kralları?
Bak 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 tam karşımızda.
Oha! Arkası dönük bir şekilde bekliyor. Şunlar da diğerleri.
Madenciler var.
Orada ne var lan? Burada da tamirci var büyük ihtimalle. Adem gel gel, kalenin arkasından girmeyi tercih ederim gel. Buradaki adamlar var ya, yoksa bizi doğrar.
Tamam.
Bir dakika gördün mü lan? Tamam tamam görmemiş. İyi tamam tamam. Şimdi Adem şuradan falan girsek nasıl olur? Gel bir yanıma.
İyi olur.
Bak burada camlar falan var. Şuradan camı kırsak evinin arkasına geliriz. Tamam. Şimdi başka şuradaydılar o korumalar. Aha orada bekliyorlar. Aha bu adamlar sessiz. Tamam. Ses çıkarmayın vallahi bir patlatırım var ya kafanıza. Tamam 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 tamam. Bir dakika. Adem bizi gördüler ama normal kişiler gördü. Bir dakika. Ben şu ulan kral. Ulan e, geber lan. Bir dakika Adem kral geberdi. Allah Adem dal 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 dal. Oha gel lan buraya. Senin işin bitti.
Lan.
Aa ölüyordum. Ölüyordum. Sniper gelmiş yukarıdan.
Ver lan her şeyini. Ver lan her şeyini.
Adem ne veri iş, her şeyini al direkt öldür. Aa burada da bir şey var.
Ne?
Al. Ne çıktı?
Sen değil misin lan?
Oha! Kar lastiği her şey çıktı. Adem tamam var ya burada öyle bir modifiye ederiz ki şeyimizi. Neydi lan bizim minibüs müydü? Aynen minibüstü.
Ar he minibüs minibüs.
He, onu var ya öyle bir modifiye ederiz ki. Adem bir dakika. Bir tane daha sniper geldi.
Aa, kimsin oğlum sen?
Oğlum bir tane daha geldi. Adem ne yapalım, bu masumları öldürelim mi öldürmeyelim mi?
Bizi görmedin, duymadın, bilmiyorsun. Hadi git evine.
Lan lan ne vuruyorsun oğlum?
Ne vuruyor oğlum? Manyak, gidelim şuradan ya.
Adem gel gel bunları da öldürek. Valla dur Evlerinde falan belki bir şeyler vardır oğlum. Sen manyak mısın? Bekle bir. Böyle oha Adem evinde göğüslük var.
What the patatatatata.
Lan Adem benim deri zırhım nerede?
Oo. Nerede?
Adem tamam oğlum tamam bekle. Şu zırhı alayım hemen hızlıca giyeyim. Oh be artık elmas göğüslüğüm var. İnşallah diğer evlerde de falan vardır ama burada hız iksiri ve gece görüşü var. Burası iksircinin evi mi lan yoksa? Dur bir. Bu boş eşyalarımı atmak istiyorum.
Sandıkta bir şey yok.
Plastiği at, gereksiz.
Burada yok.
Bu kitapları falan da at. Adem bir bekle lan, beraber yapacağız.
Tam burayı boşaltmışız ya.
Dur lan. Tamam bak bu motor gereksiz, orada altın motor vardı. Ee, başka kamp ateşi gerekli. Taş basamak gereksiz. Bunlar da gereksiz. Tamam. Son gereksiz olanlarını attım. Şimdi bakalım burada ne var? Ee, burada hiçbir şey yok. Adem sömürdün mü lan? Ya burada da yok.
Sömürmedim. Yoktu hiçbir şey.
Tamam tamam neyse. Oğlum bize burada çıkan şeyler yeter de.
Lan.
Oy Adem, motor var lan burada. İki saattir nasıl görmedik?
Hop.
Kör müyüz lan biz?
Hop.
Bu ne oğlum, havada kalmış da bu.
Lan.
Adem biz kör müyüz? Nasıl bunu görmedik?
Bilmiyorum. Al bunu buraya.
Dur dur ilk önce şu minibüsü hemen tamir edelim. Şu hız iksirini de bir içeyim. Envanterimde boş yer kaplamasın. Tamam. Şimdi Adem getir şeyi. Ne, neydi lan onun adı? Ee, heh, wrench bendeymiş. Tamam. Şu lastikleri de alalım. Mazotu falan da alırız. Şimdi ilk önce bir e, motorunu çıkartalım. Lastiğini de çıkartalım. Of, buna dişli kar lastiği koyalım. Şimdi başka bir de heh, altın motor var. Altın motor da bayağı iyi olur. Bir de şunu şöyle bir tamir edelim. Böyle bunu tamir falan da edelim. Böyle dur. Adem nasıl ediliyor lan bu? Tamir. He bir dakika.
Buraya koyacağım oğlum.
He böyle tamir edelim bayağı bunu. Of cillop gibi oldu.
Yes be. Hop.
Adem bir dur lan. Dur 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 oğlum.
Çöktü araba. Hop.
Manyak mısın, çöktü. Lan atma atma. Oğlum bak döverim ben seni.
Tamam tamam.
Koy şunu şuraya.
Nasıl döverim oğlum bak. Patlatırım ha.
Tamam oğlum tamam tamam lan tamam.
Patlatırım ha.
Adem boşuna mermi harcama oğlum. Lazım olacak bizim bu mermiler.
Aa doğru.
Çünkü büyük ihtimal bunlar bir çete. Daha vardır bunların şeyleri, başları falan.
Yani.
Şu kralını öldürdük ama belki daha da vardır. Şu yüzde ikilik benzini de buraya koydum. Lan dolmuyor. Ha dolmuş oğlum. Tamam başka var mı bir şey? Demir var. Demire gerek var mı? Bir bot yaparız. Çalışmaması var mı burada? Lan burada bilgisayar var.
Ha bir dakika.
Adem İşine yarar mı? Dur dur.
Hemen ekleyeceğim.
Senin koltuğun, çık çık koltuğunu koyacağım. Çık çık çık.
Koy.
Tamam geç şuraya.
Ha ha ha.
Aç hackle burayı, hackle.
Dur bu da.
Var mıymış bir şey?
Ekle de yok alacağım.
Dur ben de biraz oynayacağım. Dur dur dur. Alma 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 alma. Burada resim çizme yeri vardı. Bir dakika, onu bulmak zorundayım. Nerede o? Burada olması lazım. He, Pixel Painter. Tamam. Bunu indirelim bilgisayarımıza. Arkadaşlar oyunun içinde oyun oynuyoruz ya. Dur bir dakika.
Hadi in lan şuradan.
Tamam dur dur. Adem kırma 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 kırma. Bir resim yapacağım. Abone ol. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu arada. Abone yüz bin abone olacağız yakında. Valla adamsınız. Seviliyorsunuz. Bir dakika. Nasıl abone ol yazacağız? He böyle bir de buraya abone ol. Neyse arkadaşlar ya öf, abone olun işte. Bunu yazmaya gerek yok. Kır lan bunu. Kır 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 kır. Yukarıda ne var? Yukarıda bir şey yok değil mi?
Yok yok.
Yukarıda yok yok. Burada sniper vardı en son. Şurada. Onu halletmiştik.
Onu öldürdük.
Bir dakika oradan bir şey mi geçti lan? Ha yarasaymış. Neyse Adem sen onunla git, ben de bununla gidiyorum. Arkadaşlar hızını merak ediyor musunuz? Dur deneyeceğim şimdi. üç, iki, bir. Oy! Adem çok hızlı gidiyor.
İyi iyi. Dur benimki de aynı mı lan?
Aynen.
Ben benimki de azdı.
Aynı bence. Lan burası neresi?
Aa aa.
Kocaman bir pazar alanı lan.
Aa. Ne? Para var da para ne iş Yarayacak ya?
Ne oldu? Bekle. Dur.
Dur.
Oğlum yarar yarar yarar. İleride dükkan falan çıkar.
Somon.
Daha batmamış dükkanlar da vardır illaki.
Tavuk.
Dur, yemeğe ihtiyacın var mı?
İnek eti.
Al yemek katayım. Gel.
Yok yok.
Oğlum beraber bakalım.
Bende var.
Beraber.
Ya ne var ya? Ben giderim.
Geber lan. Geber lan.
Alma.
Oha boya var. Boya ne işimize yarar? Yarar mı işimize? Yaramaz. Oy elmas, altın, kuyumcu buldum Adem.
Hmm, yaramaz.
Kuyumcu. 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 Burada demir motor varmış da demir motoru ne yapalım?
Mermi.
Lan o mermiden birazcık bana da ver bakayım. Bana da ver.
Eee, nam nam nam.
Heh şöyle. Şimdi arkadaşlar birinci silahımıza bunu alalım. Sonra bunu, sonra da kazma gelsin. Zaten yeterince savunacak kendimize bir şeyimiz var. Hadi hadi hadi.
Ne vuruyorsun ya?
Ya vuramadım. Kutup ayısını vurdum senin yüzünden.
Kolsuz ya.
Oha! Aa bana saldırıyor.
Aa sana sana.
Bana saldırıyor.
Oha.
Oha dörde ayırdım lan kutup ayısını. Neyse Adem.
Hadi hadi benzin bitecek hadi.
Ne benzini? Gel lan buraya. Gel gel gel. Gel. Bu benzin bitemez, hayır. Bakayım. Az benzini var oğlum bunun. Manyak mısın? Gel gel.
Hadi gidelim.
Oh bunda bir sürü benzin var bak. yedi yedi bin yedi bin kilo. yedi kilo yedi kilo.
Ya bir şunu söyle be.
yedi kilo benzinimiz var Adem.
yedi kilo.
yedi kilo, tam tamına yedi kilo.
Aynen.
Yeter yeter, bayağı bir sürsek de yeter. Bir dakika, orada bir şey daha var.
Bu ne oğlum?
O ne lan? Oha. Şey diyeyim, burası yel değirmeni mi lan?
Yel değil mi? Aynen yel.
Yel oğlum, yel zaten normali.
Yel yer yer değil mi?
Hayır oğlum, yer değirmeni ne? Yel. Yel demek rüzgar demek. Oha birisi.
E yer değirmeninde pirinç yapıyorlar. Yo, un yapıyorlar.
Oğlum yel demek rüzgar demek.
Ya bir şey değil bunlar.
Oha.
Tecrübe iksiri.
Adem burada su, normal su falan da var. Adem görünmezlik iksiri yapabilir misin?
Görünmez yaparım.
Evet yap. Şurada malzemeler var bak.
Şimdi bunu alıyoruz, bunu alıyoruz, bunu alıyoruz.
Tamam. Sen buradan bir yapsana ya görünmezlik iksiri. İyi olur vallahi, kullanırız. Şimdi arkadaşlar boş eşyalarımı atmak istiyorum.
Mayalım.
Yay boş mudur? Aslında boş değildir ama benim envanterimi kapladığı için attım. Adem al bu arada. Bu da benzin motoruna falan koyarsın. Benim yeterli benzinim var. Burada gece görüşü var. Fırlat bunu. Başka e, şurada e, paralar falan var. At bunu da. Taş kazma. Dur taş kazmayı alalım mı? Yok, demir kazma varmış zaten. Başka şu eşya çerçevesi boş. Başka da bir şey yok mu? Yok. Tamam. İyiyiz şu an. Adem yapıyor mu?
Zayıflık yaptım gittim ya.
Tamam tamam düzelir o, düzelir. Lan lan bari bunu barut falan yap.
Yok zayıflık gitti.
Düşmana atarız.
<laughs> Yok.
Barutun yok mu? Git creeper kes lan. Git git, git lan.
Ya.
Arkadaşlar deli bu çocuk ya valla. Bir dakika. Şimdi buraya su koyalım. Bir dakika. Kır şuraya. Kır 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 kır.
Barut çıktı burada. Dur üst kattan barut çıktı.
Adem bir dakika. Üst katta neler var lan böyle? Üst katta bayağı bir oda var. Şurada yukarısı da var ama. Dur yukarıyı şey yapmayacağım. Katmayacağım. Bu eşya kitaplıklarda gizli oda falan var mıdır? Yoktu. Ee, tamam Adem iksirler hazır mı?
Bak. Ahmet gel bir.
Neredeyse hazırlanıyor. Geliyorum bir dakika. Ne çağırıyorsun lan beni?
Burada un yapıyorlar bak.
Nasıl? Harbiden mi?
Un evet. Hadi görüşürüz, gidiyorum ben.
Oha. Bu yukarıda ne var? Dur oğlum yukarıda bakacağız. Burada bir şey yok. Tamam aşağı inelim tekrar. Tamam. Tamam. Şimdi iksirlerimiz olmuştur. İksirlerimizi alıp yavaştan gidelim.
Oldu oldu aldım.
Adem hadi yavaştan gidek ya. Ulan.
Aa.
Lan Adem. Lan burası neresi?
Onun Aa!
Lan Aldım vallahi, direkt aldım.
Sen ciddi misin? Kuvvet iki.
Oha! Oğlum bu iksirci falan, herkes iksirci lan burada.
Gece görüşü.
Oha oğlum.
Çok garip. Aşırı garip.
Gizli falan yer yapmışlar. Bayağı garip bu arada. Bir dakika, şu maskeyi takmak istiyorum. Maske güç falan veriyordu. Oo Adem pembiş pembiş giymişsin.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Oğlum gece görüşünü falan almadın. Gel şuraya. Bak bunu bas.
Hadi gidelim. Kalk gidelim.
Adana sıcak derler. Tamam şimdi bu balıkları aldı aldık. Adem geç şuraya, sen de bir deneme yapacağım.
Aa, ölüyorum.
Ölüyor mu? Emin misin?
Aa, öleceğim.
<laughs> Tamam. Şimdi oha lan zıplıyorum. Hem maske sayesinde oğlum. Bizim arabamız nerede? Ha buradaymış. Tamam. Şimdi başka arkadaşlar silahlarımıza bakın. Neredeyse var ya bordo bereli falan olduk. Tamam. Şimdi o şimdi şöyle geriye gidelim. Yavaştan yolumuza devam edelim. Kar lastiğimiz falan da var. Efsane. Şimdi bu arabanın manevra kabiliyeti cidden leş gibi. Yani çöp yani çöp. Çöpün bir değişiği. Şimdi Adem hadi hadi neredesin lan? Ha geliyormuş.
Ben geliyorum bile.
Oğlum sen ne geliyorsun lan? Lan bu ne lan? Burası neresi? Oğlum burası neresi?
Bir dakika.
Adem burada madenciler var. Bir dakika abi.
Selam.
Aa! Aa!
Aa!
Aa! Bir dakika, bunlar da öyle mi?
Bu ne oğlum?
Aa! <laughs> Adem bunlar kim?
Çok vuruyor. Ya, gidelim şuradan, gidelim şuradan, hemen gidelim.
Oğlum bunlar kimdi lan? Herobrine madenciler mi? Bunlar kim?
Bilmiyorum, gidelim şuradan. Aa, evet. Ya, niye?
Adem bir dur oğlum, burada demir var. Sen ne kadar enayisin ya.
Tas.
Bir dur.
Gene canlandı bak.
Lan geber lan geber.
Bak bunlar da canlandı.
<laughs> Tamam tamam, bundan sonra canlanmazlar inşallah. Adem ya dur dur şu iksirleri içelim de bir işe yarasın bari ya. Dur böyle kuvvet iksiri falan da içeyim. Sonra başka sende ne var? İksirler.
Ha, bende gece görüşü var. Kuvvet var.
Gece gece görüşü ne işe yarayacak oğlum? Lan bunlar kim? Lan bunlar kim?
Aa, lan.
Oha gidin lan gidin. Çu çu çu. Kötü.
Dur dur dur.
Pis.
Vur vur vur.
Oğlum sen niye vurmuyorsun? Bir dakika bir dakika bir dakika.
Vuruyorum ya. Aa bak geliyor bana.
Bir dakika. Zarar veriyorlar mı? Onlar da sana...
Veriyorlar tabii, veriyorlar.
Bir dakika.
Hadi gidelim şuradan oğlum.
Adem bekle oğlum, yenileri falan gelir hemen kaçalım. Vallahi ben gidiyorum Adem he.
Geliyorlar da.
<laughs> Kaç kaç kaç. Adem bir de bekle bekle Adem. Yarış yapalım mı? Var mısın yarışa?
Varım lan, gel bakalım.
Hadi gel. Bekle. Dur bir. Adem hazır mısın?
Hazırım tabii ki de.
Başlayalım mı?
Başla.
Hadi bakalım, ben başladım Adem. Oha Adem daha hızlı gidiyor lan. Adem.
Ha, en kötü motor bir de.
Aa, lan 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 bunlar kim?
Ama minibüs.
Lan bunlar kim?
Dur.
Asker, askerler, bir dakika bir dakika. Oradaki askerler neydi lan?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum bize koştular. Oha bir dakika bir dakika bir dakika. Onlar kim lan?
O ne oğlum?
Oğlum ellerinde silahlar var. Geliyor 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 geliyor.
Ya geliyor.
Adem bekle bekle, ellerinde silahları var ve ölmüyorlar. Oha bir sürü var. Bir dakika bir dakika bir dakika. Adem sniper'la avlayabilir misin? Bekle bekle. Sıkma sıkma sıkma. Canları çok fazla Adem, bekle bekle. Dur pompalıyla ark Pompalıyla arkasından gideceğim derken geldik geldi.
Ha, kuvvet kuvvet.
Geldi hemen hemen gel. Heh, öldürdüm.
Aa.
Tamam Adem neredesin? İyi misin?
Zayıflık açacağım, zayıflık açacağım.
Lan bekle lan. Lan geber lan geber lan. Ne oldu ne oldu, mermim mi bitti he? He? Tamam. Şimdi sen de öldün.
Öl.
Başka? Adem hepsi öldü. Adem hadi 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 hadi. Gel girelim. İçeride kimse var mı?
Boş.
Yok, bakalım.
Ne?
Oha!
Bir dakika, askeri zırhlar çıktı lan. Oha. Adem.
Giy şunu, giy şunu, giy şunu. Komando olacağım ben.
Çekiliz. Çekiliz, önümüzden çekiliz. Adem bekle, baksana bir. Bak bekle bir bak. Bana bak, gözlüğüm var üstünde. İki tane gözlük, çift gözlük.
Bakayım. Uy.
Dur Adem, bana da bırak lan. Bana da bırak. Bekle, ben de alacağım. Ee, Adem pantolon var mı fazladan?
Fazladan yok.
Ya nasıl yok?
Var var, şaka. Al. <laughs>
Oh, oh. Şimdi arkadaşlar var ya, kimse bizi öldüremez. Zırh sertlikleri mükemmel. E, durability falan bunlar da mükemmel. Hangisi daha iyi bu? Combat helmet mi yoksa bu mu? E, bizimki daha iyiymiş. Adem burada silah milah yok mu?
Yok, hiçbir şey yok.
Aa bir dakika, bunlar şey mi? Yemek falan mı? Bunlar ne? Lütfen.
Yemesen mi acaba?
Yo yo yiyeceğim oğlum, yiyeceğim. Tadına bakalım. Red Eve ne? Bir dakika, bunları da alalım. Serum falan mı lan bunlar acaba?
Radyasyonla alakalı bunlar.
Oğlum ilaç falandır ya. Boş ver boş ver.
Hayır, radyasyonla alakalı. İleride radyasyonlu bir şeyler olabilir.
E boş. Neyse ya, ben yiyorum oğlum. Bana hiçbir şey olmaz. Şöyle ye. Bana bir vursana baya. Acıkayım ben. Vur bir. Anında dolduruyor. Silahla vur. Silahla vur bir. Silahla vur. Ha, dur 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 dur. Şimdi bunu yiyince ne olacak? Hiçbir şey olmadı. Yesene bir.
Ya gel gel.
Sen ye, sen ye.
Ya radyasyonu uzaklaştırıyor.
Al. Ha. E biz rad bu ne? Red Eve ne? Bu ikisi de mi?
Radyasyonu uzaklaştırıyor.
Tamam, iyiymiş.
Diğeri radyasyondan koruyor, diğeri de uzaklaştırıyor.
E aynı şey oğlum işte. Al şunu al.
Hayır, birisi koruyor, iyileştiriyor birisi.
Adem bekle lan. Bende bir tane demir motor vardı.
Nasıl?
Lan motora takabilirdik ama o gerçi motora uymayan motorlardandı ya. Direkt minibüse uyanlardandı.
Hadi ya gidelim.
Dur elmas göğüslüğü atayım bir. Adem bu göğüslük mü elmas göğüslük mü? Daha iyi.
Tabii ki de elmas, şaka şaka. O.
Gel gel şuraya be Adem, ısınalım biraz ya. Dondum geberdim. Aha çakma çakma yakmaya gerek yokmuş. Tamam. Oh be sonunda Adem, vallahi var ya ne zamandır savaşıyoruz. Geberdim ya resmen, öldüm öldüm. Ne yapıyorsun? Yap yap bir. Ee ne oldu şimdi?
Ya.
Neyse, Minecraft kuralları böyle. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Evet arkadaşlar, beş bin like'de devamı geliyor. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bay bay.